Şöyle kompleks
O nasıl, nasıl bir kuyruk derler?
bir gramla aldım. Eyvah eyvah.
Ay.
Bu ne ya böyle?
Kafa. O çok mırmır mırmır.
Boya bak. Maşallah.
Dur dur fazla şey yapma.
Açık kalamayı aç.
Aynı yerde tak.
Senin ipe gitmesin de. Vallahi takoz.
Getir. Bana doğru getir. Bana doğru getir.
Hoppa.
Bu ne lan bu?
Vallahi takoz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir mırmır aldım. Üçüncü mırmırım.
Koptu en sonunda galiba.
Yine kompleks rengi. Vallahi takoz.
Benimki en sonunda koptu.
Dur yavrum dur. Boya bak.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne?
Demek ki iğne düzleştiren bunlar demek ki.
Kiloluk olmuş kiloluk.
Vallahi çok güzel mırmır arkadaşlar. Bakın. Şöyle kırk santime yakın. Hemen şöyle kıyıya doğru. Akar olacaktı burada. Akmıyor mu?
Akıyor akıyor.
Nerede? Karides merası burası normalde de işte hiç atmıyoruz. Buraya sürekli yem dökülüyor. Burada her şey olur.
Aldım.
Mırmır mı?
Yine kop olabilir Cihan abi. Şey toplasana Cihan abi.
Bakalım çok güzel bir şey geliyor. Kalama yandı. Hadi bakalım.
Vallahi çok güzel balık Cihan abi.
Hadi bakalım inşallah. Çıkartmayalım şurayı.
İncecik takım.
Aha. Kafamdan şef koptu. İncecik takımla böyle getir bakalım.
Ne geliyor bakalım.
Ne geliyor? Oy Mustafa çok çok büyük bir şey geliyor Mustafa.
Minekop olma ihtimali çok yüksek.
Minekop. Ya da levrek şey. Oy mırmır mırmır. Çok büyük ama. Getir.
Vallahi takoz.
Takoz bir mırmır geliyor arkadaşlar.
Uf, çok güzel boy.
Bana doğru getirmen lazım.
Gelse Cihan abi. Gelse getireceğim, çok büyük.
Aynen gördüm gördüm. Bu ne be?
Kaçma.
Oldum. Uy bu ne Mustafa? <laughs> Çok oğlum çok büyük.
Aslanım benim. Senin kameran açık mı? Benimki şarjı.
<laughs> Açık açık. Açık da dur.
Aldım beyler. <laughs>
<laughs> Dur ışığı tutsana, şu ışığı versene bana. Şurada bir ışık tutalım şuna ya. Geniş açıda. Of çok büyük. <laughs> Böyle bunu.
Abo.
Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Dur şunu yere koyacağım. Arkadaşlar mırmırın büyüklüğüne bakar mısınız?
Ne oldu lan?
Vallahi minikop sandık. Dur.
Kameranın da tam şarjı bitecek zamanı buldu ya.
Çıktı. Üf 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 üf. Gecenin trofesi. Gecenin trofesi. Acık sarsana. Dolandı mı?
O dolapta da öyle.
Oh my god. <laughs> Şöyle. Abi çok büyük.
Heh, şöyle eğileyim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir balık beyler.
Çok iyi. Süper süper.
Herkese rast gelsin.
Ağzındakini de göster. Evet.
Karette Şiro Kompleks.
Mükemmel. Boyu göster. <laughs>
Hiç ışık yakmıyoruz ya.
Şöyle bacak bacak üstüne atmıştım ben. Mustafa.
Şey mi o? Olay o mu abi?
Totem. Evet bak sen de sağ tarafa doğru at. <laughs> İşte bu be. <laughs> Bak geldi başında gene alıyor.
O zaman alıyorum.
Hadi. Aslanım benim be. Aslanım aldı bir tane daha. Oy, o da kenarda bastı değil mi?
Hmm.
Çıkarıyorum ben.
Deli deli deli.
Deli deli deli. Arkadaşlar hemen.
Çok büyük değil bu galiba Cihan abi.
He?
Çok büyük değil galiba.
Dur dur olsun. Kaldıramazsın ya, koparma bu.
Ne o ya? Mırmır mı o?
Olur be, küçük.
Küçük mırmır. Küçük dediğimiz mırmıra bak.
Küçük dediğim mırmır gibi. Tapak tapak.
Küçük dediğimiz mırmıra bakın arkadaşlar. <laughs>
Bakayım şöyle bir göster bakayım. İyi.
Yani gece geceye göre küçük.
İyi. İyi maşallah. Tabii geceye göre küçük.
Aldım. Bakın beyler. Çok güzel bir mırmır daha. Aldım abi.